Koç. Bugün hırsın seni zirveye taşıyabilir ama sabırsızlık seni yolda bırakabilir. Sakin ve kararlı kal. Boğa. Maddi konularda sürpriz gelişmeler olabilir. Güvenli adımlarla ilerle ama fırsatları kaçırma. İkizler. İletişim gücünle parlıyorsun. Bugün söyleyeceğin tek bir söz birçok kapıyı açabilir. Yengeç. Duygusal gelgitler yaşıyorsun ama iç sesin sana doğru yolu gösterecek. Dinlemeyi ihmal etme. Aslan. Parlamak senin doğanda var ama bugün başkalarının ışığını da takdir etmeyi dene. Destek gördüğünde daha da büyüyeceksin. Başak, detaylarda boğulma. Bugün mükemmel olmak yerine verimli olmayı hedefle. Terazi, sosyal çevrende dengeleri korumak zor olabilir. Ama senin diplomatik yönün yine sahnede. Akrep, İçgüdülerin bugün çok güçlü. Sezgilerine güven ama kin tutmamaya dikkat et. Yay, macera seni çağırıyor ama önce sorumluluklarını tamamla. Sonrasında özgürlük seni bekliyor. Oğlak. Disiplinin meyvesini vermeye başlıyor. Sabırla yürüdüğün yolda artık engeller azalıyor. Kova. Alışılmışın dışına çıkmak istiyorsun. Bugün yaratıcı fikirlerinle öne çıkabilirsin. Balık. Ruhsal bir dönüşüm içerisindesin. Bugün rüyalarına, işaretlere ve içgörülerine dikkat et.